Herkese hayırlı günler olsun. Bakalım doğada koyunumuz doğum yapacak. Suluğu çıktı şu anda da. Fazla da koyunu huysutmak istemiyorum. Kendi doğurabilirse şimdi doğuracak. Hadi kızım. Eğer suluk patlar da koyun doğum yapmazsa ıkınma falan, tabii müdahale etmek lazım. Aa, şimdi suluk patlamadı. Kuzunun da kamerada belli olmuyor ama bacaklar belli şu anda. Onun için ellemeye gerek yok. Maşallah doğuracak şu an. Kuzunun şu anda kafası oynuyor, ben görebiliyorum. Öbür koyunların dünya umurunda değil. Ha maşallah kafası çıktı, tamamdır. Hadi kızıma. Kızım o. Normalde şimdi hava kararmak üzere. Koyunun suluk çıktıysa fazla hayvanı gezdirmemek lazım. Hayvanın doğum yapmasını bekleyeceksin. Yoksa hayvan sıkışıp kuzu içinde ölebilir. Çok tehlikeli bir durum. Hadi kızım. Kuzu da biraz hareket etse. Gel kızıma gel. Az bir şey müdahale edeceğim. Gerçi kendi de doğurur da. Yine de <clears throat> ikiz olma olasılığı yüksek bu koyunumuza da. Onun için biraz da Gel kızım. Pis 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 pis. Maşallah. Bakıyoruz. Kara gözlü bir erkek. Hoş lan. İşte yavru köpeklerin sıkıntısı da bu. Şu an ne olduğunu bilmedikleri için kuzuyu da yiyebilirler kan kokusundan. Çok dikkat etmek lazım yavru köpek gelişiminde. Şşt oğlum çık. Haylaz çık. Çık, çok ayıp, döverim. Çık. Çık oğlum. Koyunumuz maşallah çoğunlukla ikiz doğuruyor. 4-5 yıllık falan koyunumuz işte. Bu herhalde 5. kuzusu falan olması lazım. 4 veya 5 yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi mecbur videoyu kapatacağım. İnşallah bir tane daha doğurur. Doğurmazsa da ona bereket.